Tekrar merhabalar. Şimdi de, eee, yaşlı hastalarımız için, eee, özellikle altmış yaş üstü, eee, hareketlerde yavaşlama olan, eee, hastalarımız için bazı basit yapılması gereken, eee, eklemlere yönelik hareketleri sizlerle paylaşacağım. Eee, baş boyun bölgesiyle başlıyoruz. Aşağı doğru hareketlerimizi, basit hareketlerimizi sizlere göstereceğim. Öncelikle boyun hareketlerimiz sağa sola çevirme şeklinde, e, bu şekilde yavaş olarak selam verir şekilde, e, bir altı yedi defa yaptıktan sonra bekletiyoruz önde. Sonra, e, ne yapıyoruz? Öne arkaya şeklinde ama arkaya götürmüyoruz. Öne, karşıya bakıyoruz. Öne, karşıya bakıyoruz. Öne, karşıya bakıyoruz. Sonra eller ensede olacak şekilde koyuyoruz. Aynı şekilde sağa, sola, sağa, sola. Bunu rahat pozisyonda oturduğunuz bir yerde yapabilirsiniz. Daha sonra omuzlara gelelim. Omuzlarımızı da yukarıya derin nefes alıyoruz. Verirken indiriyoruz. Derin nefes alalım. Bu hareketleri yaparken nefesle çalışabiliriz. Veriyoruz. Yukarıya, aşağıya. Şimdi yanlara aynı şekilde derin nefes alıyoruz. Evet, yanlara. Evet, yukarıya. Bunu yaparken sırt kaslarımız da aynı şekilde gördüğünüz gibi germe hareketleri, ge-, kasların rahatlama hareketleriyle beraber oluyor. Veriyoruz. Nefes alıyoruz. Tekrar veriyoruz. Hem sırt hem boyun hem omuz çalışıyor gördüğünüz gibi veriyoruz. Bunları bir altı yedi tekrar üç set şeklinde yaptıktan sonra gelelim kalçalarımıza. Yine rahat oturduktan sonra bacağımızı yukarı kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kalçadan kaldır, kalçadan indir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Rahat bir şekilde yapıyoruz. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Dizimizi çalıştırıyoruz şimdi. Aynı şekilde çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Şimdi diğer, e, aynı şekilde diğer, e, bacağımıza kaldır, indir. Kaldır, indir. Çek, bırak. Çek, bırak. Bunları yapıyoruz. Daha sonra ayak bileğimize geçiyoruz. Ayak bileğimizi uzattıktan sonra öne, arkaya. Arkaya, öne. Arkaya, öne. Gerdiriyoruz, gerdiriyoruz, tutuyoruz birkaç saniye. Bırakıyoruz.
Tutuyoruz birkaç saniye, bırakıyoruz. Gerdirelim, bırakalım. Bunlar da bacak egzersizleri. Avuç içimizde stres topunu alıp sıkalım, bırakalım. Sıkalım, bırakalım, sıkalım. Burada, bu da kavrama gücünü güçlendirici egzersizlerdir. Bunları her gün on dakika sabah, on dakika öğlen, on dakika akşam yapmamız yeterli olacaktır. Ee, bu, e, özellikle kemik erimesinin gelişmemesi, ilerlememesi için kemiklerimize baskı uygulamamız lazım. Kasların çalışması lazım. Onun için de hiçbir şey yapamıyorsak müziğimizi açıp evde oynamamız bile yeterli. Ama belli hareketleri yapabilecek, e, yaş grubu için evde trambolin, e, alınmasını öneriyorum. Trambolin de, e, her gün sabah yataktan ka-, e, kalkınca bir on beş tekrarlı zıplamamız bütün kemikleri baskı uyandıracağı için, e, bunda da, e, etkili olacağını söylüyorum.